Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Harita üzerinde D harfine geldim. Hatırlarsanız bir önceki görevde Angela Bronte'nin adresini bulmuştuk ve Dutch'la bunu paylaşmıştık. Dutch da ben John'u almaya gidiyorum, sen de bizimle parkta buluş demişti. İşte o park bu park, yani BR görevinden sonra D görevine gidiyoruz arkadaşlar. Ve şu karşıda gördüğünüz malikaneye gideceğiz. Angela Bronte'nin evi orası.
There you are.
Kendisiyle konuşacağız.
You boys ready?
Of course. What else do you know about this guy?
Not much, just he's some slick little greasy-haired European.
Evet, W'ye basıyoruz ve Dutch'ı takip ediyoruz arkadaşlar.
Figures he's got power and money.
Gitmemiz gereken yer zaten hemen karşıdaki ev.
Now, listen. If we go in there and start shooting up the place, boy's gonna get shot, that I guarantee.
Dutch da şimdi biraz tembihte bulunuyor. Yani içeride diyor çok böyle fevri davranmayın
Fella like this is gonna have a lot of protection.
We're not gonna get shot, Arthur, so everyone just relax.
diyor. Her şeyi bana bırakın diyor. Eğer aksi bir şey olursa çocuğu diyor öldürebilirler diyor.
We'll charm 'em. Trust me.
Böyle bir şey olsun istemeyiz diyor.
This place?
<clears throat> Must be.
You okay, John? I guess.
Evet, kapının önüne kadar geliyoruz ve Dutch görüşmeye başlıyor.
Excuse me, sir. We have an appointment to see Mr. Bronte.
Who are you?
Oo.
You get your boss down here and now so we can talk about this like gentlemen.
Bay Bronte ile görüşmek istiyorum dedi. Adam da kim dedi ve yakasına yapıştı, silahını aldı herifin. Evet, biraz sert oldu. Şimdi git diyor, söyle onunla görüşmek istediğimi diyor.
Run along now, boy.
Was that the special Dutch charm I heard so much about?
Silahını da verdi herifin. Tabi adamlar dışarı döküldü.
Relax.
Hayırdır, kim bu? Arkadaşlar bu arada bu adam bu şehrin mafyası, yani İtalyan mafyası. Kendisi de İtalyan zaten. Buranın sahibi bu diyelim, öyle söyleyelim yani şimdilik.
Don't worry, boys. We come in peace. We just need to straighten a couple of things out with your boss.
Zaten herkes de tam mafya gibi giyinmiş. Tipi, kılığı, şapkası. Giyimden, kuşamdan İtalyan mafyası olduğu belli oluyor. Evet, patron da burada. Nihayet sana ulaştık.
Chi sono sti buffoni?
Sono qui per Picciotto.
Coi soldi?
Why do you take his son?
Excuse me.
I said, why did you take his son?
Dutch direkt konuya girdi. Bu adamın çocuğunu niye aldın diyor. Yani
We ain't got no problems with you, sir.
bunu söylesene diyor. Niye aldın bu çocuğu diyor.
Nor you with us. But if you want to start one, there's going to be a lot of folks dead in this room before it's done.
Eğer diyor çocuğu vermezsen diyor olacaklardan ben sorumlu değilim. Buradaki herkes diyor ölecek diyor.
So, you walk into my city, stinking of shit and looking like this, and you come into my house before you have a bath and you tell me how to act?
Evet, adam bayağı bir gerildi. Herkes silahına sarıldı zaten. Adamlar 50 kişi Dutch ya.
You ask me to show compassion.
3 kişiyle mi aklayacağız? Sen de yani birazcık.
Have I not shown you almost infinite compassion already by simply allowing you to breathe in my presence?
Adam biraz sinirlendi. Adam diyor ki sen diyor bir taşralısın diyor.
Indeed you have.
Buraya gelmişsin diyor. Ve beni tehdit ediyorsun diyor.
Now,
Şu üstüne başına bak diyor. Her yerin kokuyor diyor. Yani banyo bile yapmamışsın diyor.
we are simple country.
Benim karşıma geçmişsin, bana neler söylüyorsun falan filan diyor.
All we have is each other.
Şimdi Arthur da biraz yumuşadı.
And you have gone and you have took his son over some dispute with some inbred ex-slavers that ain't got nothing to do with any one of us.
Evet diyor. Biz diyor taşralıyız diyor. Biz cahil insanlarız diyor. Bir yanlış anlaşılma var diyor. Bu adamın çocuğunu neden aldınız diyor.
You had nothing to do with destroying the liquor business!
We was innocent bystanders. And that which we weren't innocent of, well, we most surely were ignorant of.
Kaçak içki işiyle bir alakanız yok mu diyor adam. Dutch da hayır diyor, kesinlikle diyor. Biz sadece diyor hani işte onlara yardımcı olmak istedik diyor.
You twist words, you lie shamelessly. You think you are better than everyone else.
Kaçak içkileri bulduk falan filan diyor. Biliyorsunuz dümen çeviriyorduk ya Braithwaite'lerle Grey'ler arasında.
Theodore. <laughs> That's davvero sti uomini.
Evet, adam da bir anda yumuşadı.
<laughs> Angelo Bronte.
Evet, Angelo Bronte diyor, tanıştı.
Dutch van der Linde, Arthur Morgan,
Arthur, <laughs> the pleasure is mine.
John Marston.
Bu adamı sevdim diyor.
All mine, please. <laughs>
Dutch'ın bu konuşması filan onun hoşuna gitti anlaşılan. En azından şimdilik.
So, can my friend have his son?
İkramlar da geldi.
Of course, of course. <laughs> But should I be out of pocket over a misunderstanding?
Çocuğu alabilir miyiz peki diyor. Elbette elbette diyor adam. Ama
Of course I know you would not want that, huh?
onun için bir şey yapmamızı istiyor. Yani diyor ki evet çocuğu alabilirsiniz diyor.
No. No, no, no. So, how about this?
Ama diyor öncesinde diyor bana yardımcı olursanız diyor ben de diyor size çocuğu veririm diyor.
You perform a simple job for me.
Yani bir işi varmış bunun.
What is it?
A couple of people have taken to grave robbing in this cemetery.
Well, that is a fine place for it, the best.
<laughs> I love this guy. I love you. <laughs> See, they've taken not only to desecrating the dead, but they've done so without paying a tribute to the living. Thing is, they see my men, of course they run a mile. So maybe you two head off, huh?
Mezarlıkları yağmalıyorlarmış arkadaşlar.
And you, Mr.
Biliyorsunuz gömülen kişiler de değerli eşyalarıyla filan gömülüyor.
Van der Linde, I tell you more about my manners.
Bunları yağmalıyorlar. Hem onlara saygıları yok diyor. Hem de hayatta olanlara herhangi bir para vermiyorlar diyor. Yani biraz para istiyor anladığım kadarıyla.
Salute.
Madem böyle bir iş yapacaksın benden izin alman lazım gibisinden. Sonrasında dedi ki bu ikisi yani John ve Arthur'u gösterdi. Onlar gitsinler.
Okay then, girl.
Hani benim işimi halletsinler.
Grave robbers?
Biz de burada işte oturalım, sohbet edelim filan falan.
You think he's taking us for a fool?
Yani Dutch'ı bırakmıyor.
No idea.
Öyle ya, belki gideceğiz, iş halletmeyeceğiz.
What choice do we have?
Başka yollarla çocuğu almaya çalışacağız.
None, I guess.
Adam akıllı. Şimdi John'la yola koyulduk.
Idiotic.
Sol altta haritada sarı bir nokta var zaten.
You know where the cemetery is?
Bu John'u temsil ediyor.
I think so.
John nereye giderse biz de oraya gideceğiz.
Pretty sure I rode by it earlier.
Gideceğimiz noktayı John biliyor anlayacağınız.
It's real impressive.
Mezarlığa gideceğiz.
You did good, holding your tongue in there.
Sonrasında adamın isteğini yerine getirirsek o da bize Jack'i verecek.
Do you trust one word that comes out of that bastard's mouth? We don't even know where Jack is.
Yani İtalyan mafyası falan diyoruz ama bu adamlar da böyle şey değildir.
We found Bronte. We got in there.
Pek kaypak olmazlar genelde.
Dutch is with him now.
Yani böyle sözünleridir yani.
All things considered, it could have gone a lot worse.
Yani inşallah öyle çıkar da çocuğu alırız, öyle söyleyeyim.
That poor kid.
I ain't been a good father to him. I hope <sighs> he's okay.
He'll be fine. I figured the Braithwaites were going to hold Jack ransom for all the money we cost him. They must have sent him here so we couldn't get to him. But Bronte knows by now there's no Braithwaites left to pay him. Jack ain't much use to him anymore. Let's just get this done. Let Dutch handle the rest.
I just hope you're right. Okay, I think this is it. Keep it down.
Evet, geldik arkadaşlar.
Let's hitch the horses up ahead.
Atı buraya bir yere bırakacağız. Bu arada şehirdeki at bağlama yerleri de bayağı modern ya.
Rode well, girl.
Demir bir direk var. Gördüğünüz gibi. Üstünde de at motifi var. Neyse, atımızı bağladık. Şimdi John'u takip ediyoruz. Sanıyorum şuradan içeri gireceğiz. Ama tabii böyle olduğu zaman bir tane at bağlayabiliyorsunuz. Yani kaç demiri varsa o kadar bağlayabiliyorsunuz. Diğer türlü daha fazla bağlayabilirsiniz.
This way.
Gerçi ona da kaç tane at sığarsa yan taraftan. Evet, mezarlığın içerisinde sarı bir alan var arkadaşlar.
All right.
Bu alanın içerisinde arama yapıyoruz.
Let's see what's going on in here.
Yani oyun bizim bulmamızı istiyor. Altta da yazıyor zaten, search demiş. Arayacağız yani.
Stay quiet. We don't want to spook them.
Biz içeride gezindikçe bize yeni nokta verilecektir. Evet, bir beyaz nokta çıktı arkadaşlar harita üzerinde. Bakın o büyük sarı alan gitti. Daha ufak bir sarı alan geldi. İçeride biraz gezinmeniz yetiyor zaten.
Shush.
Evet, buradaki sarı alan gitti şu an. Beyaz noktada John Marston temsil ediyor.
Well, they can't be far. Let's keep going.
Evet, tekrar sarı oldu. Aramaya devam edeceğiz. Şuradan gidelim bakalım.
Can't believe we're doing this.
Evet, sanırım John buldu.
I know, but you... Shh, shh, shh.
Evet.
Wait.
Şimdi yeni bir alan belirdi arkadaşlar.
Wait a second.
Oraya doğru yöneliyoruz. John da burada zaten.
Hold on. Quiet.
Silahımızı bir çıkartalım. Ne olur ne olmaz. Evet, sarı bir nokta belirdi arkadaşlar. İlk başta beyaz nokta, sonrasında sarıya dönüştü.
Friend,
Şu sağ taraftan gideceğiz. Yani kesin bir yer yok arkadaşlar. Araya araya siz buluyorsunuz. Yani siz gittikçe ona göre noktalar beliriyor. Haritayı takip edeceksiniz. O şekilde bir beyaz nokta, bir sarı nokta en sonunda bulacaksınız.
you should get yourself home.
Şuradaki binanın içini gösteriyor sanırım.
Get in cover, and we'll bust the door in.
Evet, John da geldi. 1, 2, 3.
You boys found my pappies, watch it!
Ne oldu? Oo, arkadan ateş ediyorlar. Hadi bakalım. Pusuya mı düştük ya? Şunları hemen. Evet, biraz acele ettik ya. Hepsini de kaçırdım yani. 2, bu da 3. Sen de ne dayanıklı çıktın be arkadaş ya. Şunu alayım bari.
Let's bail, boys.
Bu da bayağı adamın kafasını patlatıyor ya.
Look out! They're making a run for it!
Haklamakla kalmıyor.
Bastards are trying to
Evet, kaçanları yakalıyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde kırmızı noktayla gösteriliyor. Ama bir geliyor bir gidiyor. Bilginiz olsun. Yani beliriyor sonra kayboluyor. Artık siz bulacaksınız. Bir haritaya bakın, bir işte ekrana bakın. Bir şekilde hoppa, hadi bakalım. F tuşuna basıyoruz ve bu adamdan kurtuluyoruz.
Kill both of those son of a bitches.
Nereden çıktın sen ya? İşte bu. Bak hala kalkıyor. Ben buna haklıyım ya.
waste my time.
All right.
I'm fine.
Reckon this is gonna wake a few people up.
No doubt.
O bir tane de burada var. Şunu da icabına bakalım. Neredesin sen?
Can hardly see what I'm shooting at.
Neredesin?
If it moves, blast it!
I can think of better ways to spend an evening.
Ateş ettiği zaman yerini belli ediyor. O zaman kırmızı nokta çıkıyor arkadaşlar.
I think that's all of them.
Ateş etmediğinde kırmızı nokta haritadan kayboluyor. O yüzden bir geliyor bir gidiyor. Şapkam nerede ya? Şapkamı kaybetmeyeyim.
Now let's find their stash.
Nerede şapka?
Gotta be around here someplace.
Şu mu?
Okay, but we'll need to be quick.
We can't go back to Bronte empty-handed.
Bu benim şapka değil ya.
Let's have a look where they first shot at us from.
Bu ne eski püskü? Benim şapka nerede? Ha, şurada.
Robbing grave robbers, we've hit the big time.
Evet, R tuşuna basılı tutuyoruz. Bunu atıyor. Bunu takıyor. Aynen. Evet, harita üzerinde sarı bir nokta belirdi arkadaşlar.
We can't go back to Bronte with nothing to show for it, Arthur.
Şimdi oradaki alana gideceğiz. Nereyi gösteriyor? Şu sol tarafı gösteriyor.
Aynen. Kapının önüne geliyoruz ve R tuşuna basıyoruz arkadaşlar.
Think there might be something in here.
Bakın masanın üzerinde kese gibi bir şey var. Artık içinde ne varsa, para mı var, altın mı var. Onu aldık.
Now let's get out of here. Shit, it's the law.
Burada işimiz bitti.
Let's go. Maybe we can get out that
Şimdi dışarı çıkacağız. Yani kaçmamız gerekiyor. Çünkü içeride vukuat işledik.
gate. It's locked.
Ve adalet adamları peşimize düşecektir.
We'll have to go back the way we came.
Harita üzerinde kırmızı bir çizgi var zaten. Evet, buradaki kapı kapalı.
We better stick to the side.
Başka bir kapıdan çıkmamız lazım. Ama kimseye görünmeden. Eğer birisine yakalanırsanız arkadaşlar, yani şerife falan böyle, polise, işte şurada,
I found a body.
o zaman peşinize düşeceklerdir.
Looks fresh. Still bleeding. Must just
İşler iyice zorlaşır. Kimseye görünmeden buradan çıkmamız gerekiyor. Tamam, bulduysan buldun ya. Hadi dön artık. Q tuşuyla burayı siper aldım arkadaşlar. Adam beni görmedi. Şimdi devam ediyorum ama yine yani CTRL tuşuna bastım bir kere. Eğilerek gidiyorum fark ettiyseniz. Kimseye görünmemem gerekiyor. Zaten burası da karanlık. O yüzden işim kolay. Şimdi nereden çıkabiliriz? Evet, atımız burada. Geldiğimiz kapı açıktı. Muhtemelen açıktır diye düşünüyorum. Oradan çıkarız. Şurada bir kapı daha var ama tamam. İleri doğru bir gidelim bakalım. Var mı burada kapı? Evet var. Bir deneyelim şansımızı. Evet, kapalı. Demek ki geldiğimiz kapıdan çıkıyoruz arkadaşlar. Yani bunlar kapalı, yani açılmıyor. Tek açık kapı orası. Harita üzerinde kırmızı noktayla gösteriliyor zaten polisler. Şurada var bir tane. Kendimizi göstermeden bir bakalım. Evet, iki tane.
They have to be here somewhere. You try the left, and I'll go straight ahead.
Şimdi içeride bizi arıyor bu adamlar. Çok sessiz olun arkadaşlar. Eğilerek buradan çıkın. Benim baktığım gibi haritaya bakabilirsiniz. Yani hangi kapıdan çıkacağınızı karıştırıyorsanız atınızın olduğu yere bakın. Bakın at nerede? Burada. Yani buradaki kapıdan çıkacağız. At sizin rehberiniz olsun. Çünkü içerisi mezarlık, yani labirent gibi gerçekten karıştırabilirsiniz. O yüzden haritadan bakın, atınız neredeyse oradaki kapıdan çıkın. Evet, biz çıktık. Şimdi John da arkamızdan geliyor. Haritada bir rota çıktı. Onu beklemek zorunda değilim. Artık o bana yetişsin. Ne yapayım? Şimdi Bay Bronte'nin yanına gidiyoruz.
Well, it's lucky I ain't a religious man.
Bu aldığımız keseyi o adama vereceğiz.
Back there. Collect our side of the deal.
Karşılığında Jack'i alacağız.
You all right?
He best not be playing games with us.
He almost certainly is. But Let's just see. Keep your head. Act normal.
How's he even gonna know we did what? Yeah.
I got a feeling most things round here get back to him pretty fast.
Evet, atımızı bırakıyoruz. Şu beyaz da Dutch'ın atı zaten.
Well, like I said, we'll just see where we're at once we got Jack.
Come on, Arthur.
Well, you took your time.
O Dutch merdivende bizi bekliyor ya. Ha, çocuk da orada.
Where's your host?
Like I said, you took your time.
Evet, demek ki adamdaymış.
I'm glad to see you.
Dediğim gibi adam sözün eriymiş arkadaşlar.
Let's get going.
Öyledir yani, öyleler genelde.
But my man. Hey, friend, thank Mr.
Let me look at you.
Bronte.
All right?
Mr. Bronte'ye çok teşekkürlerimi ilet dedi.
Yeah, I'm fine.
Adam artık yattı mı gitti mi neyse.
You know, Arthur, Mr. Bronte has invited us to a garden party at the mayor's house.
Dutch'ı burada rehin bırakmış olduk yani. Yani biz bu işi halledene kadar Dutch burada rehin kaldı. Adama bir güven olsun diye.
And us, just simple country boys.
Çocuk da onun elinde zaten. Şimdi de adamın isteğini yapınca Dutch'ı da çocuğu da aldık gidiyoruz.
Let's go! We have a new camp set up, Jack. You're gonna love it. All right, let's get this boy back to his mother.
You sure you're okay, son?
I'm fine. Papa Bronte said you'd come for me.
I'm sorry.
Evet, çocuk da şimdi Angela Bronte'den
What for?
That.
bahsediyor. Ona çok iyi davranmışlar orada.
For taking so long.
Yani babası soruyor nasıl, sana bir şey yaptılar mı falan diyor.
I had a fun time. I had my own room with a big bed and a toy box.
O da hayır diyor. Orada diyor bir odam vardı diyor. Bana bir oda verdiler. İçi diyor oyuncaklarla dolu diyor.
And lots of books.
Oyuncak kutusu var filan diyor.
Did they do anything to you?
Have you ever had spaghetti?
Sonra şey diyor, bana diyor İtalyanca öğretti diyor.
What? What's that?
It's food.
İtalyanca kelimeler öğretti diyor.
It looks like worms, but it's delicious.
İtalyan yemekleri yedim diyor.
Is that right?
Spagetti diye bir şey var diyor.
Papa Bronte teach me lots of Italian words.
Ondan yedim diyor. Aynı solucana benziyor filan diyor. Çocuk bayağı sevmiş.
Don't call him that, please.
Yani çocuğa bayağı iyi davranmışlar.
You know caballo?
Misafir etmişler orada.
That means horse. And pantofola?
Şimdi de İtalyanca öğrendiği
That's a slipper.
Slipper?
kelimeleri söylüyor.
They gave me two pairs, one for day and one for night.
İşte atın İtalyancasını filan falan.
Well, I'm just glad you're all right.
İki çifte terlik vermişler.
Oh, yes.
Hediye etmişler ona.
I had the best time, but I can't wait to see Mama.
Öyle babasıyla konuşuyor.
Did she miss me?
She sure did. Like you wouldn't know.
Bizim de kaderimiz mi bu arkadaş ya? Niye bizim de şöyle şehir merkezinde bir evimiz yok? Devamlı böyle ata biniyoruz. Git Allah git yani. Bitmiyor yollar.
Fakat şu anki yerimiz şehre daha uzak. Yani diğer taraflarda kasaba vardı. Daha ufak köy gibi yerler vardı. Gelişmemiş. Ama en azından yakındı. Burası şehir ama şehire çok daha uzağız arkadaşlar.
I think I see Jack.
Abigail!
Evet, Dutch annesini çağırıyor.
Abigail!
Sesleniyor. Abigail diyor.
We got you, your son, everything.
Çocuğunu getirdik diyor.
Mama!
He's fine!
I'm fine, Mama. They fed me good. Italian food.
Ben iyiyim anne diyor. İtalyan yemekleri yedim orada filan diyor. Çocuk bayağı sevmiş ya. Herkese anlatıyor yani.
You got him. You got my son back. Dutch, Arthur, thank you.
Kadın da çok sevindi tabii ki de. Teşekkür ediyor. Dutch, Arthur teşekkür ederim diyor.
I got my son back!
Jack, Jack, Jack. How are you, boy?
I'm fine, thanks.
Çetenin tek çocuğu olunca herkes tarafından da seviliyor tabii ki.
Everything's okay now. Abigail?
Can I go play now?
<sighs> So,
Well, we met Mr. Bronte. He is quite a character.
is he now?
You ever meet an Italian strong man before?
Hosea Bay Bronte'yi anlatıyor arkadaşlar.
Not outside of a circus.
Çok diyor iyi bir adamla tanıştım filan falan diyor.
Well, let me tell you all about him.
Hatta bir de şöyle bir diyalog geçti.
John, you go be with your family.
Bay Bronte yani Angela Bronte Dutch'ı belediye başkanıyla bir yemeğe davet etmiş.
Arthur. Thank you. Boys, we got some work to do.
Yani belediye başkanının da olacağı bir yemeğe davet etmiş.
Interesting work. But first, let's have a drink.
Ona gidebiliriz ilerleyen görevlerde.
<laughs> We got Jack back! <laughs>
Well, the boy's safe, thank goodness. Everyone seems happy.
Thank you, Arthur.
Evet arkadaşlar, sonunda Jack'i kurtardık. Kamp alanımız da değişmiş oldu.
I don't know how to say it.
Artık burada ikamet ediyoruz.
I understand.
Biraz daha şehre yakınlaşmış olduk.
Come on.
Sanıyorum ilerleyen zamanlarda iyice şehrin içine doğru gireceğiz.
Do as Dutch says.
Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.
Go be with your family.
Hoşça kalın.